Ne yapıyorsun? Sen mi story çekiyorsun?
Ben story çekiyorum.
Ben story çekiyorum.
Ben çekiyorum.
Sakın. Sakın.
Sakın.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, HanKer çifti birbirinden habersiz story paylaşımı yapmış oldu. Ve gördüğünüz gibi muhteşem bir video paylaşıldı. Ve Hande Erçel ve Kerem Bürsin spor salonunda birbirinden habersiz story paylaşımı yaparken yakalanmış oldular. Evet arkadaşlar, Hande Erçel Kerem Bürsin'i, Kerem Bürsin de Hande Erçel'i çekerek story'de paylaşmış oldu. Muhteşem aşk dolu görüntülerle her zaman göz okşayan güzel çiftimizin her gün muhteşem videolarını sizlerle paylaşıyoruz. Ve HanKer çifti her zamankinden daha da güzel görüntülerle ekranlara gelmiş oluyor. Ve sizler için daha güzel görüntüler getireceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.